Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size çizdiğim kırkyama kalıplarının nasıl hazırlanacağını ve nasıl uygulamaya konulacağını göstereceğim. İhtiyaçlarımız neler? Birincisi kumaş kesmek için makas veya bir rulo kesici. Rulo kesiciniz varsa eğer onu kullanmak istiyorsanız bir kesme matı ve bir e, cetvele ihtiyacınız olacak. Ama rulo kesiciyi kullanmak istemiyorsanız kesme matına da ihtiyacınız yok, cetvele de ihtiyacınız yok. Kağıt kesmek için makasımız. Eğer kullanacaksanız ütü, kullanmayacaksanız da yapıştırıcı. Böyle basit bir yapıştırıcı, daha sonra temizlenmesi kumaştan kolay olsun diye. Malzemelerimiz bunlar. Peki kalıpta neler var? Ben size kalıbı bu şekilde A dört boyutunda P D F'ler halinde gönderiyorum. Siz de ilk önce onları hazırlıyorsunuz, yapıştırılacak yerlerini yapıştırıyorsunuz, sonra da kullan-, kullanmaya başlıyorsunuz. Peki nereden keseceğiz? Şurada bir şekil görüyorsunuz. O şeklin etrafında kesikli çizgiler var. Kesikli çizgiler bizim kesim yapmamız gereken yerler. Kağıt kesmek için makasımı aldım. Kumaş kestiğim makasla kağıt kesmiyorum. Hemen hazırlayalım. Kolay bir desen. Kolay olduğu için bunu anlatmayı tercih ettim. Yöntem hepsinde aynı. Sadece bazı karışık şekillerde parçalar daha küçük veya parça sayısı fazla. O yüzden karışıkmış gibi gelebilir. Kolay da öğrenin. Zora geçtiğinizde rahat edin. Kesikli çizgilerin hepsi makasla kesmem gereken yerler. Şöyle bir parça. İkinci parça. En dıştaki kesikli çizgilerden kesiyorum. Kesikli çizgi ve düz çizgi arası da dikiş payımız. Yani dikişler düz çizgilerden yapılacak. Oldukça kolay bir yöntem. Zor aşaması bende. Çizme zor. Bilgisayar ortamında çiziyorum bunları. Çizim aşaması zahmetli çünkü bir kez çiziyorum. Kontrol etmek için parçaları işte kumaşlarla dikip olmadıysa tekrar çizim yapıyorum. Biraz zahmetli ama sonrası çok kolay.
Şimdi benim kalıbımda her türlü izi belirtmedim, koymadım. Ama size gönderdiğim kalıplarda, kumaşlarda böyle birbirinin karşılığı olacak yerler hep belli. Ne demek istiyorum birazdan söyleyeceğim. Bunları alalım kenara. Arkadaşlar bu kalıplar çok kullanımlık kalıplar değil. Yani kullandıktan sonra kumaşın arkasından temizliyorsunuz ve çöpe gidiyor. O yüzden böyle ofisinizde bulunabilir veya başka yerden bulabilirsiniz. Müfe-, müsvedde kağıtlar varsa arkasında yazı olması hiç önemli değil. Temiz taraflarını kullanarak fotokopi çektirebilirsiniz. Ya da evinizde varsa bu şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi nerelerden yapıştıracağım? Bakın yapıştırılacak yerler şurada belli. Şöyle. Hepsinin numarası var. Şöyle. İki numarayı iki numarayla yapıştıracağım. Bir numarayı bir numarayla yapıştıracağım. Sonra A'ların olduğu grup, B'lerin olduğu grup. En son dikerken bunları birbirine ekleyeceğim. Yani şuralarda yazı olan yerleri yapıştırıcıyla yapıştıracaksınız. Ama en son mesela A ve B grubu kaldı elimde. Bunları birleştirirken dikiş kullanacaksınız. Arkadaşlar bu kalıplarda şekil hep temiz tarafta oluşacak. Kumaşın yüzü hep yukarı bakacak. Tersi de kağıda doğru bakacak. Şimdi burada videoyu evet yapıştıralım ve videoyu burada durduralım. İkinci aşamaya geçelim. Nereden yapıştırıyoruz? Bakın. Bir ile biri yapıştıracağım dedim. Ama şu çizgi, şu çizgi, şu çizginin üzerine gelecek şekilde yapıştıracağım. Tamam mı? Yani yazılar birbirinin üstüne gelmeyecek bu şekilde. Çizgiler birbirinin üstüne gelecek. Zaten şeklin birbirini tamamlamasından anlayacaksınız. Hangi kağıt hangisinin üzerinde olacak önemli değil. Şöyle. Şu an ışık iyi olmadığı için size gösteremiyorum ama çizgiler birbirinin üzerine denk geldi. Çok az kaydırdım düzeltirken. Bunu tekrar yapıştırayım.
Evet, işte böyle. Sanki hiç kesilmemiş gibi çizgiler böyle devam ediyor. Hemen ikincisini de yapıştıralım. Hangi kağıt altta, hangisi üstte önemi yok. Her ikisine de çizgiler denk geliyor. Yani çizgiler çizilmiş halde var, öyle diyeyim. Şu çizgiyle şu çizgi üst üste gelecek şekilde yapıştıracağım. Şöyle alıp yapıştırıyorum, benim için daha kolay. Net göremiyorum diyorsanız eğer altına bir ışık kaynağı koyabilirsiniz. Bu aşamada daha iyi gö- görebilirsiniz böylece. Evet, bu da oldu. A grubu, B grubu.